Geleceğe yönelik master planını 50 yıllık, 100 yıllık belirleyip küçük sanayi siteleri nereye kurulacak? Turizm alanı ki burayla ilgili Arsuz Samandağ'la ilgili Kültür Bakanlığımız çalışmaya başladı. Buranın master planını, turizm master planını. Otogarından tutun hallerine kadar tüm planlamalarımızı yapıp bunu da önümüzdeki süreç içerisinde hızlı bir şekilde ayağa kaldıracağız. Ulaşımla ilgili gitmeyen noktalarımız var. Düzgün çalışmayan sorunlarımız var. Vatandaşımızın bir büyük şehirde nasıl bir ulaşım yaşayacaksa onları planlayacak ve hızlı bir şekilde hayata geçirecek işler yapacağız. Bunun bir kısmını mevcut kooperatiflerimizle, bir kısmını da makine ekipmanımızı güçlendirmeye çalışıyoruz şu an. Şu an biz kira olarak ödediğimiz para bugünkü faizlerle, bugünkü ekonomik durumla 5 kere satın alabilirmişiz iş makinalarımızı. Ama biz önümüze bakıyoruz. Güçlü bir makine parkıyla inşallah hedefim satın almak. Bununla ilgili hem uluslararası kredi çalışması yapıyorum hem de yerel bankalarla kredi çalışması yapıyorum. Bu milletin malı yapmak bu makinaları ve bu makinalara da inşallah ne dağ, ne taş, ne yol hepsini yapabilecek bir kabiliyette bir makina ikmali de kuracağız Allah'ın izniyle.